Bismillahirrahmanirrahim. Enfal suresinin birinci ve ikinci ayeti celilelerinin nüzul sebebi üzerinde duruyorduk. Ganimet gerçeğini hatırlattık ve bunun Allah'ın vaat ettiği ötedeki sonsuza değin süren cennet nimetinin dışında olan bir fazlalık, dünyada ödenen, lütfedilen bir nimet olduğunu, bunun için de nefel dendiğini, çoğul olarak da enfal kelimesinin kullanıldığını hatırlatmış ve cihadın, savaşın asıl karşılığının cennet olduğunu, bununla ilgili Tövbe suresinin yüz on birinci ayeti celilesini zikretmiş ve bu ayetin de Akabe biatında ki yetmiş Müslümanın Efendimiz'e olan ahitleşmesi neticesindeki evet nekarlı bir alışveriş karşılığı üzerine indiğini zikretmiştik. Tekrar Enfal suresinin bir ve ikinci ayeti celilesinin nüzul sebebine dönersek, Bedir Savaşı neticesinde ganimetlerin paylaşımı hususunda bazı müminler arasında beklentilerin gerisinde kaldığı için, umduklarından daha az olduğu için evet bir tartışma çıkıyor. Hatta şöyle canlı bir olay da kitaplarda zikrediliyor. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh ve Ensardan bir mümin dolaşırlarken yerde bir kılıç görüyorlar. Sa'd bin Ebi Vakkas, o benimdir, ben sana vermem onu diyor. Kendisine bırakılmasını istiyor. <laughs> Ensardan olan o mümin de yok diyor, ben onu sana vermem diyor. Ben diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hüküm öğreninceye kadar, yani bu kimindir, bunun sahibi kim olmalıdır şeklinde Efendimizin bir karar vermesine kadar bunu sana vermem diyor. Evet. Efendimizin huzuruna varıyorlar ve olayı anlatıyorlar. Efendimiz Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'a diyor ki, ya Sa'd, o senin değildir.
O bu müminin de değildir. Bu benimdir buyuruyor. İşte bunun üzerine bu ayeti celile nazil oluyor. Tabi birinci ayeti celileyi dikkate aldığımız zaman orada şunu görüyoruz. Cenab-ı Hak fettegullah. Allah'tan sakının, saygısızlık yapmayın, emirlerini ihmal etmeyin, yasaklarını işlemeyin buyuruyor. Ve asluhu zâte beynüküm. Ve aranızı da ıslah ediniz. Yani bu tartışmalar, bu tartışmalardaki öfkeler, bu öfkeler neticesindeki kırılmalar, incinmeler hepsi düzeltilmeli, eski halinize dönmelisiniz buyuruluyor. Devam ediliyor ve atiullaha ve rasulehu, Allah'a ve Resulüne itaat edin. İn küntüm müminin. Ya, ayeti celilenin sonu. Eğer mümin iseniz, gerçekten inanıyorsanız, evet, mümine yakışan, kamil imana yakışan ve müttaki olmaya, evet, uygun olan hareketlerdir, tavırlardır şeklinde hangi özelliklere sahip olmaları da hemen akabinde üç ve dördüncü ayeti celilelerde hatırlatılıyor. Rabbim olanlardan eylesin.